Ya ne dedim şimdi gene?
Ya yok Sıla.
Sıla mı?
İsmin ne?
Tamam öyle. Hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gene ne oldu? Ay benim chatim gene gitti arkadaşlar.
Kendini bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine.
Hmm. Bu ne be? Ay bu şarkı değil. Bu ne? Südeş teşekkür ederim. <clears throat>
Bebeğim seni ben özledim. Gözümden düştü gözlerin. Yalan çıktı tüm sözlerin. Bebeğim seni ben özledim. Seni ben özledim. Gözümden düştü gözlerin. Yalan çıktı tüm sözlerin. Bebeğim seni ben özledim. Hadi gidip yapalım bir tatil. Barcelona ya da Maldiv. Hayat bize olamadı adil.
Hayat bize olamadı adil.
Buna çektiğim acılar dahil. Arabamın yüzünden yarılıyor asfalt. Eskiden hiç güzel değildi şartlar. Gözlerinde yaş var, deliriyor aşktan.
Bana yalan söyleme.
Gucci, Chanel, Prada, Valentino. Kalbim soğuk hiç.
Bir şey olmadı arkadaşlar. El, abla elim gitti basmaktan şey. Ya kurban olurum. Gel senin bir dolgulu dolgulu, ödemli ödemli dişlerimle bir öpeyim seni. Muah. Arkadaşlar bir şey yok. Boynu bozmak üzere. Ya niye bozayım o elimi? Zaten ben erken yayının en başında dedim ya erken kapatacağım diye. Bugün benim üzerimde ayrı bir gerginlik var ama. Yani ben her şeye sinirleniyorum. Ne oluyor ya? Ha, niye, niye izleri yazıyorsunuz? Enerjini özledim. Ben de <laughs> özledim biliyor musunuz?
Çok soruları ondan anlatıyordur. Arkadaşlar bazen neyse.
Ne oldu?
Zaten dün yayın açmadık. Bunu biliyorsunuz. Bari bugün eğlenseydik ne olurdu?
Eğlenmedik mi?
Ya bugün ay, sıkıldım artık yayınlarda kavga etmekten ya.
Ya ben kavga mı ettik şimdi? Ben anlamadım. Kendi kendine yapıldı ki şu an bu.
Ne olur biraz daha güzel yolları ben artık iyiyim eskisinden.
Ben kavga etmedim şahsen. Ama sen gelmezsen gelme.
Ne olur biraz daha bitemez. Seçtim güzel yolları ben artık iyiyim eskisinden.
Neyi?
Ama sen gelme,
Her şeyi mi anlatıyor? Ne anlattım ya?
sen gelme.
Kim ne, ne haklısı ya? Berat teşekkür ederim. İzlemeyeceğim. Benim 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 tontiş e, tontiş de değil aslında. Ne oldu ben anlamadım ki. Bana sormayın ne olduğunu.
Ya ne özelini anlatmışım ya?
Döndür döndür çek. Hata olur yanlış olmaz, her şey bu kadar net.
Üf, arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok şek- e, teşekkür ederim. Tuğbişim çok teşekkür ederim. <clears throat> Ben anlamıyorum. Bu kendi kendine şey yapıyor. Ee, ben anlamıyorum. O yüzden hiç yorum bile yapmak istemiyorum. Ben kaçan Z. Gidiyorum ben. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bay bayın. Birbirimizi kıskanmaktan sıkıldım mı dedi. Meri gözümün önünde güzelim derken iyiydi yani. O zaman hiç gerek yok. Ee, gidiyorum ben. Erken kapatacağım dedim zaten size. Hoşçakalın. Öptüm kocaman sizi. <laughs> İnşallah yarın dolgun biraz daha iner de e, buz falan koyacağım şimdi. Hala çok ödemli. Mor bir de dudağım. Hatta morluğunu göstereyim mi? İnşallah ban yemem ha. Çünkü kötü bayağı.
Senle denk değiliz. Git git başka bir düşman. Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor.
Ben böyle şarkıları nedense çok seviyorum.
Belli bebek yavaşlar paket oluyor.
Dur, bu, bunu, bunu da silemem.
Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor. Kural belli bebek. Yavaşlar paket oluyor.
Kötü dönüyor Ciro.
Güzelim sen iste dünyayı yakarız. Bunlara bakma sen bu ara ters oyuz. Aslında bakma altın çocuk. Herkes patladı kimse çıkmasın.
Çok kötü dudağım.
Çocuk yine etrafı kollasın. Gecenin bir saati ışıklar yanaşır. Göz rengin olur mavi kırmızı. Yakmış kafayı bu melankoli. Piyasa Bundesliga ben Bayern Münih. Veririz hepsinin hakkını ben de can. Güzelim ben seni korurum yapma bana sakın. Sen yeter ki
O kadar kalıcı bir ruj ki çıkmıyor.
Cebelhum çok severim. Aynen öyle lan yıldız modelim. Allah'ından bulma denk gelelim. Çok temizdim kirlendim. Ben bunları çocukken öğrendim. Yalandan abiler de fişlendi. Vallahi keyfim de yerine geldi. He. Kötü günümde kaldın kararsız. Fark ettim sade zararsız.
Sade satarsın.
Kimseye de bir ikinci şans yok. Bir kere sattın bir keke dönüyor ciro.
Bir kere sattım bir daha satarsın. Melih Yıldırım teşekkür ederim.
Ciro. Kural belli bebek. Yavaşlar paket oluyor. Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor.
İzliyor. Niye ki?
Kural belli bebek. Yavaşlar paket oluyor.
Tam çıkmamış hali bir rujunu biliyor musunuz? Çok kötü değil mi? Yani o yüzden dudağın olmamış demeyin. Hala çok önemli. Oha <laughs> yazıyorlar. Hala çok önemli.
Değse ellerine elim.
Ayrılmaktan mı bahsediyor? Ne alaka?
Hatta bunu vlogda da söylemiştik.
Açılmıyor ya.
Trip atmayı çok severim. Ben de trip hiç sevmem. Diyordum.
Ya ne trip atmıyorum ki ben şu an. Ne anlatıyor? Çocuk beni delirtecek. Ne olsun istiyor bilmiyorum. E kendi çıkmak istedi, bitirmek istedi. Yayını Dicle çıkıyor. Ben gerçekten bugün yayının başında da söyledim.
Abi, benim yayınıma direkt geç kalıyorum.
Dedim ki gergin hissediyorum bugün kendimi.
Bugün bile WhatsApp kanalına yazıyorum ben yayın açtığımda. Yayın, yayındayım diye oraya
Çünkü yani dün gerçekten çok acı çektim. Bakar mısınız dudağıma? Bilmiyorum, bugün zaten tersimden kalktım. Aferin, teşekkür ederim. Bugün zaten tersinden kalktım. Yani her şeye sinirleniyorum. Anneme bile sinirleniyordum bugün. Ama yani kavga etmeye, trip atmaya bir şey oluşturmadım, anladınız mı? Gittim Melih'e güzelim dedi, anladınız mı? Ben ne yapayım?
kadar.
Sev, sevgilim, erkek arkadaşım başka bir kızı güzelim diyor. Farkında mısınız bunun siz? Dudaklarım çok kötü.
WhatsApp kanalına nasıl giriliyor biliyor musun? Ben biyografime tekrar link, linke tıkla.
Çok kötü. Düşecek arkadaşlar bu.
Sonra tarayıcıdan aç de. Üstteki üç noktaya tıklayıp tarayıcıdan giriyorsun.
Ah.
Zaten e, TikTok arama butonuna da Melih Yıldırım'ın kanalına nasıl
İzlemiyor arkadaşlar.
Neysen öyle ol hep bana. Değişmem kimselere seni. Sevsem değmese de.
Vlog videomdan birazcık bir kesit göstereyim mi size? Acaba açabilecek miyim? Çünkü planladım onu. Ben izleyebiliyor muyum bilmiyorum. <laughs> Ben bile izleyebiliyor muyum bilmiyorum. Aa, izleyemiyorum <laughs> galiba. Yüklediydim ama ha, videolarınız diyor. Göstereyim mi vlog videomdan? Üç günlük bir vlog. İkinci gün hiçbir şey yapmadım. <laughs> Sadece bir e, sigara sar, sigara böreği sarmaya çalışmamı izliyorsunuz, biliyorsunuz. Görüyorsunuz yani, çok kısa bir şey. Günaydın. Bugün günlerden cuma. Enseyi kapa. O kadar çok izledim ki. Dur şimdi. İlk gördüğüm e, video bu arada yirmi dakika, tamam mı? Chat'ten e, ilk gördüğüm şeyi açacağım. Ne dondu? Dakika. İlk gördüğüm dakikayı açacağım saniyesiyle beraber. İlk gördüğüm dakikayı e, saniyesiyle beraber açacağım. on beş otuz. on beş otuz gördüm, yemin ederim. on beş otuz. on dört. <gasps> En komik yerler biliyor musunuz? Size yemin ederim. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Burada çocuklar bana laf atıyor. Bak. <clears throat> Fırlayayım. Aslında çok seviyorum biliyor musunuz? Ay adam o kadar zebani gibi durmuş, beni izliyordu ki korktum. Ay aklım çıktı, korku filmi gibi. Bir sürü hayale dalmaya gidiyorum ben. Bay bayın.
Salak. Günah çekesim var ona. Kızlarla karşına karşıya geçmeye çalışıyorum. Bana geliyorsunuz. Gelin. <laughs> Vlog'a selam verin. <laughs> Ee, buradan sonra ağzıma sinek giriyor. <laughs> Bundan sonra ağzıma sinek giriyor. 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 Naz teşekkür ederim. Dudağım çok kötü ama birazcık masaj yapayım. Şey yapacağız. Çok, gerçekten çok dolu dolu <laughs> bir vlog oldu. Çok ağlamışım. <laughs> Vlogda sürekli ağlamışım biliyor musunuz? Aa, bakıyorum. Fandomdan aldı diyor. Botoks gibi. Aşkım dudaklarım botoks. Şurada çeneme sıktığım için e, bunlar bot... Pardon, dudağımdaki dolgu. Ay kafam o kadar gidiyor ki. on iki elli. on iki ellide ben makyaj yapıyordum oradan. on iki elliyi açıyorum arkadaşlar. Beni hiç alakadar etmez. Kuş oldum uçtum. Highlighter'ımı sürmezsem olmaz. Her zaman parlamalıyım. Revolution'ın şunu kullanıyorum. Hemencik bir dudak kalemi geçeceğim. Bugün bunu sürmek istedim. Neden bilmiyorum. Öyle bir içimden geldi. Bu aslında yoktu. Essence'ın Extreme. Öyle yani burada makyaj yapmışım. Ya bol bol konuşmalı, sohbet etmeli. Şu an yok yok tabii. Ee, çünkü cuma günü yayınlanacak. Evet bakıyorum. Hmm, on yedi sıfır üç. Muhtemelen dudak dolgum. Hii, bir şey söyleyeceğim. Ben yedirtmez inşallah. on yedi sıfır üç. Yemin ederim size tam sıfır üçte açtım. <clears throat> Öncesinde bu. Noktaları biraz çok acıyor. Ağlıyorum. Gözyaşım var orada. Tamam şey yapmasın. Evet başka? Başka ne açayım? on dokuz yirmi. Kız on dokuz açmadık mı? on, aha, on dokuz yirmi. Burada konuşuyorum. Yani genel şeyden bahsediyorum.
Bunlar çok rahat.
Vlogun gidişatından. Su Demet, Eylül teşekkür ederim. Nereden izleyeceğiz? Cuma günü profilimden, YouTube kanalımdan. sıfır iki kırk üç. <laughs> Çok komik bir yere girmesin. Ee, sıfır iki kırk üç. Ay sıfır birmiş o ya. sıfır iki kırk üç. kırk ikide açtım. Bir saniye geç. Bilgisayarımı hangi kombinimle karşılamalıyım? Çok güzel bir takım aldım. Onu giyeyim mi? Arkadaşlar şöyle bir takım almıştım ama bunun paçaları çok uzun. Bugün bunu giymek istiyordum ama. Üstünü giyeyim, altına başka bir şey mi giyeyim? Bu bana büyük mü sanki? Of ya, mini olmaz zararları işte. Buna şey yaptık. Ee, ha paçaları da böyle gerçekten.
Böyle.
Ama bu üstümü giymek istiyorum. Şey ee, beraber vlogta bunun paçalarını yaptırdık. Sıla teşekkür ederim. Öyle arkadaşlar, tamam yeter daha her şeyi izlediniz yani. En önemli yerleri açtırttınız bir de, helal olsun. En önemli yerler var daha da zaten. Vera Nur teşekkür ederim.
Bana bir duş bıraktı her yeri her yerinden tatlı, her dudağın her birinden daha pofuduk pofuduk pofuduk.
Abla video kaçta gelecek? on sekiz çift sıfır aşkım. Suyum nerede benim?
Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş
Arkadaşlar fandomunu tabii ki de alabilir.
Gerçekten.
Ne?
Efendim?
Ha Sıla abla izliyorsun. Ha yok yok kızmaz canım, niye kızsın?
Şey, em, bazı kızlar alınca fanlarını şey <laughs> yayını izliyordum da bazen kızıyordu.
Yani bakayım ne yapıyor?
Seni izliyorum. Bakıyorsan seni izliyorum.
Elim ayağım titriyor.
İzliyor.
Şey yayını izliyordum da.
Hmm. Benimleyken bu kadar mutlu değildi. Bu beni üzdü şu an Melih. Neyse.
kiloda bir gecede biter. Yakıştım olana dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider.
Alayına gider.
Parasını
Bir şey söyleyeyim mi? Benim böyle içime şey doğuyor. Hatta ben bunu YouTube videomda da çok bahsettim. İkinci YouTube videomda, soru cevap videosunda. Ee, ben böyle bazen kafama çok estiğinde dışarı yürüyüşe çıkıyorum biliyor musunuz? Ama böyle saat kaç olursa olsun. Ve şu an aşırı derecede müzik takarak böyle bütün Edirne'yi baştan sona kadar yürümek istiyorum. Dudağın berbat duruyor. Evet aşkım biliyorum. Biliyorum. <laughs> Yapınca yukarı kalkıyor. Kendimle dalga geçebilen tek insanım galiba. Aşkım ödemli dün yapıldı. Benim ilk e, dudak dolgum değil bu. Yaklaşık dört beş kere falan yaptırdım. Ve bir hafta falan sürüyordu. Ben zaten bunun inmişi, inmesi bugün indirdim yani ben bunu buzla falan. Bu sabahleyin nasıldı biliyor musunuz? Sıfır şaka. Şöyle. Çok komik gözüktü ya. Yemin ederim size böyleydi. Hatta ben normalde makyaj yapmayacaktım. Ruj sürmeyecektim. Böyleydim arkadaşlar sabah. O yüzden <laughs> indirdim yani. <laughs> Komik duruyor. Ben de dalga geçiyorum kendimle ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Dolgu geri alınabilecek bir işlem. Ee, dolgu geri alınabilecek bir işlem olduğu için ben bunu dert etmiyorum.
verelim de konuşmayın yeter.
Ama yine de güzelsin. Ayısu.